Zamanı. Ya herkes mutluluğu zenginlikte arıyor. Zengin olunca mutlu olacağım diyor. Kimle konuşuyorsam, ne kadar zengin olursam o kadar mutluyum diye düşünüyor. Oysa ki makine öyle çalışmıyor. Biraz kurcalarsanız dünyadaki psikosomatik ilaçların %90 kusurunu dünyanın en zengin olan %1'inden daha az bir kesim tüketiyor. Ve hepimiz hayatımızı sadece ve sadece zengin olmak üzerine kurguluyoruz. Ondan sonra mutsuzluk geliyor. Çünkü bu zengin olmak herkesin yapabileceği bir şey değil. Çok kolay bir hedef değil. Hatta belki de birçoğumuzun, bunu yapmak isteyenlerin ulaşmak istediği bir hedef de değil zengin olmak. Ama herkes öyle düşünüyor. Çünkü belki de gerçek zenginliğin tam olarak ne olduğunu hiç kimse yakalayamıyor. Valla benim baktığım yerden zenginlik sabahları poğaça yiyebilmek. Valla zenginlik merdivenleri yardımsız çıkabilmek. Pencereden bakıp yoldan geçenleri görebilmek zenginlik. Her akşam kendi kapını kapatabilmek zenginlik. Zenginlik birinin senin saçlarını okşaması. Bir sonraki hafta için plan yapabilmek zenginlik. Güzel günleri beklemek. Böyle hayaller içinde olmak. Hatta bazen bir tabak makarna zenginlik. Bazen iki tane domates, bir tane taze ekmek, yanına bir parça beyaz peynir. Zenginlik böyle bir şey. Zenginlik kendine inanabilmek. Zenginlik varlığından mutluluk duyabildiğin her şeydir zenginlik. Başka bir şey bekliyorsanız çok büyük ihtimalle sizi oralarda bir yerlerde sükutu hayalde bekliyor. Benden bu akşamlık bu kadar. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.